Ulaş. Tersiden bir şey mi var? Yok. Alıyoruz işte intikamımızı ara ara. Ama öyle şeyler yapıyoruz ki Kamil. Zevk alamıyorum ondan. İstersen bugünlük bu kadar olsun. Biraz dinle. Yok daha işimiz bitmedi. Merak etme. Bundan zevk alacağım. Bu ne bu? Golf Ne otel gibi kalmış yerinde. Ne anladım ben bu işten? Çok bir şey anlamamışsın zaten sen Ali. Bak Cengiz, diyorum ki buraya bir oyun salonu çaksak. Ha? Vay ortak, hoş geldin. Bak, çalışıyorum. Merhaba. İyi, buyur geç. Cengiz'e diyordum ki... ...bir oyun salonu böyle deri koltuklar. Amracon, prestij yani. büyük mangro. Burayı falan katlar. Yani senin golf sahasından iyidir. Biz konuşabilir miyiz biraz? Tabii ortak. Ne demek? Dinliyorum. Yalnız sorun olur mu? Yok canım, ne sorun olacak? Ali bize biraz izin verir misin? Vazgeçtim falan deme, topuğuna sıktırırım bak Ali'ye. Zaten hevesli. Cengiz. Burası ile orası var ya... ...bunlar iki ayrı dünya. Ben o iki ayrı dünyada bayağıdır top oynuyorum, merak etme sen. Bu proje Kıbrıs'a benzemez Cengiz. Burada sürekli göz önünde olacağız. Her yaptığımızı takip edecekler. Her şey kayıtlı olacak. Her şey legal olacak. Tabii tabii. Lafı dolandırmayacağım Cengiz. Biz bu işi beraber yapacaksak benim bir şeylerden emin olmam lazım. Dinliyorum. Bu dünyayı burada bırakacağını. Buradan oraya hiçbir şey götürmeyeceğini. Ne gibi? Kumar gibi. Silah gibi. Bizi kötü gösterecek, bizi aşağı çekecek. Kaba saba, oraya ait olmayan adamlar gibi. Ali gibi yani. Ali Bey. güvenmeyeceğim tabii. Ali için niye bu kadar ısrarlısın? Bilmem gereken bir şey var mı? İkinizin arasında. Yok. Ama onsuz bu iş olmaz Ezel. Yani bir yerinde olacak. Ha şöyle koçum benim. Ne oldu yarma? Son kararım Açıkçası ben ikimizin iyi şeyler yapacağını düşünüyordum. Yapacağız tabi. İkimiz Cengiz. Maydanozsuz. Sen Ali'yi açmışsın artık. Bazen eski eşyaları bırakmak zordur bilirim. Ulan ben senin. Ama senle ben yukarı çıkıyoruz. Ağırlıkları atmak gerekiyor. Bizim gittiğimiz yerde Ali gibilere yer yok. Haklısın ama... Cengiz anlıyorum seni. İşle arkadaşlık karıştı mı işin zor. O yüzden bunu senin işini kolaylaştırmak için yapıyorum. Ali varsa... Ben yok. Ha eğer öyle bir ihtimal yoksa hemen söyle. ...hiç vakit kaybetmeyelim. Bir şey de Cengiz. Bir şey desene Cengiz. Kolay gelsin. Ben senin ne yapmaya çalıştığını biliyorum. <laughs> Bir tuvalette onu tahmin etmek zor değil. Gül sen daha gül. Bir daha gelmem ben o oyuna. Beni kışkırtacaksın. Beni kötü göstereceksin. Gelmem o oyuna. İyi. Seni çağıran yok çünkü. Alamazsın arkadaş. Benim olanı vermem sana. İşte sorun da orada Ali. Senin olan hiçbir şey yok çünkü. Bir şeyi hesaba katmıyorsun ama arkadaş. Hiçbir şey olmayan adam... ...kaybedecek hiçbir şey olmayan adam demektir. Senin hiçbir şeyin yok. Ama kaybedecek bir şeyin var Ali. Seninle bir derdim olsaydı Ali, en güvendiğin şeyi alırdım senden. Şimdi senden korkuyorlar ya. Seni dinliyorlar. Seninle bir derdim olsaydı Ali, senin o kerpetenini alır, seni hadım ederdim. Kaybedecek tek bir şeyin var senin. Kimsenin korkmadığı, kimsenin demediği. İstediğin kadar kudur. Kimsenin görmediği bir hali düşünsene. Güçsüz, aciz bir hali. Seninle bir derdim olsaydı eğer, suratına bir bir söylerdim bunları. Yakında başına gelecekleri anlatırdım sana. Gizlice izliyormuş gibi bilirdin. Ama kılını kıpırdatamazdın Ali. Ama neyse ki seninle bir derdim yok. Dağıtın. Kimsin lan Görmüyor musun? Ben her şeyi olan... ...ama kaybedecek hiçbir şey olmayan bir adamım.